Herkese merhabalar. Bu videomuzda yeni başlayan traderlar için örnek bir yol haritası çizeceğiz. Trading'e yeni başlayan her yatırımcının yolu birbirinden fazlasıyla farklıdır. Öte yandan başarı için atılması gereken adımlar genellikle birbirine benzer olmaktadır. Bu videoyu başladığınız macerada size yol göstermesi için kullanmanızı umuyoruz. Öncelikle yeni başlayan bir trader'ın yapması gereken ilk şey trader türünü belirlemektir. dört tane trader türü vardır. Scalper, Day Trader, Swing Trader ve Pozisyon Trader. AMarkets'te sunulan diğer videolarımızda bu trader tiplerinin detaylarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda internette de birçok farklı kaynakta sunulmaktadır. Bu trader türlerinin her biri işlem yapılan zaman aralığına göre farklılık göstermektedir. İşlem yapılan zaman aralığı değiştikçe kullanılacak stratejiler ve işlem yaparken izlenilecek adımlar fazlasıyla farklılık göstermektedir. Bu yüzden yeni bir trader'ın öncelikle anlaması gereken ilk şey hangi trader türüne ait olduğudur. Bu soruya cevap verdikten sonra hangi piyasada işlem yapmak istediğinizi anlamalısınız. Forex piyasası, kripto para, hisse senedi, vadeli işlemler, tahvil, bono, emtia veya birçok farklı piyasa vardır. Ve her piyasanın da dinamikleri birbirinden fazlasıyla farklıdır. Örnek vermek gerekirse bir forex çiftini hareket ettiren temel faktörler ile bir hisse senedinin fiyatını değiştiren faktörler birbirinden oldukça farklıdır. İşlem yapmak istediğiniz piyasayı seçtikten sonra ilgili piyasanın dinamiklerini öğrenmelisiniz. Mesela hisse senetlerinde işlem yapacaksanız ilgili ülkenin politik ve siyasi olayları kadar şirketin bilançoları, sektörün gidişatı gibi farklı konuları da anlamanız gerekmektedir. Öte yandan forex piyasasında şirket bilançoları gibi konular pek etkili olmamaktadır. Genellikle politik ve siyasi olaylar, global haberler, doğal afetler ve ekonomik indikatörler gibi daha çok makroekonomik veriler forex çiftlerini hareket ettiren faktörler arasındadır. İşlem yapacağınız piyasanın dinamiklerini de tam olarak anladıktan sonra teknik analiz kısmına geçebilirsiniz. Bu noktada her trader'ın en azından orta seviye teknik analiz bilmesi kesinlikle tavsiye edilir. Teknik analize yeni başlayanlar öncelikle grafik okuma yöntemlerini öğrenebilirler. Bar grafikleri, çizgi grafikleri, mum çubuğu grafikleri gibi birçok farklı grafik okuma yöntemi vardır. En yaygın grafik okuma yöntemi mum çubukları olduğu için genellikle çoğu kaynakta mum çubuklarını görebilirsiniz. Hangi yöntemde ilerlemek istediğinizi seçtikten sonra destek dirençlerin dinamiklerini öğrenmeniz gerekmektedir. Bir destek veya direnç nasıl kırılır? Kırıldıktan sonra nasıl tekrar test edilir veya nasıl bu kırılımlar onaylanır? Bu gibi sorulara cevap verebildikten sonra trend çizgileri, işlem hacmi, indikatörler, fiyat formasyonları veya harmonik formasyonlar gibi birçok farklı analiz yönteminden birkaç tanesini seçip bunlar üzerine uzmanlaştıktan sonra, yani teknik analiz üzerine en azından orta seviyeye geldikten sonra risk ve para yönetimine geçebiliriz.
Bu noktaya kadar fark ettiyseniz hala herhangi bir işlem açmadık. Hala eğitim sürecindeyiz. Bu çok kritik bir nokta. Özellikle yeni başlayan traderlar teknik analiz, temel analiz ve risk yönetimi konuları üzerinde orta seviye uzmanlığa ulaşana kadar kesinlikle gerçek parayla işlem açmamalıdır. Konumuza dönecek olursak, teknik analizin ardından risk ve para yönetimi kısmına geçtiğimizde öncelikle işlem yapmak istediğiniz pozisyon boyutunu seçmeli ve almak istediğiniz riske uygun pozisyon boyutunu nasıl hesaplayabileceğinizi anlamanız gerekmektedir. Sermaye boyutunuza ve uygun pozisyon boyutunuza karar verdikten sonra işlemlerinizde stop loss kullanacak mısınız? Kullanacaksanız ideal stop loss aralığınız nedir? Buna karar vermelisiniz. Sonrasında işlem başına toplam sermayenizin ne kadarını risk edeceksiniz? Bu sorunun cevabını vermelisiniz. Genel geçer kural işlem başına en fazla yüzde iki ila yüzde üç arasında risktir. Yani bir işlemde toplam sermayenizin yüzde ikisinden fazlasını kaybetmemelisiniz. Bu konuya da karar verdikten sonra sizin için ideal olan risk kazanç oranını bulmalısınız. Genellikle ideal risk kazanç oranı stratejilere göre fazlasıyla değişiklik göstermektedir. Mesela çok az sayıda işleme giriyorsanız yüksek bir risk kazanç oranına sahip olmak iyidir. Ancak çok fazla düşük sayıda işleme giriyorsanız genellikle bire bir, bire bir buçuk gibi düşük risk kazanç oranında para kazanmanızı sağlayacaktır. Sonrasında zararlı işlem sayısı ve disiplin uygulamaları gibi konulara da risk ve para yönetimi stratejinizde yer vermelisiniz. Mesela arka arkaya üç işlem kaybettikten sonra o günlük başka hiçbir işlem yapmayacağım veya arka arkaya üç işlem kazandıktan sonra bir gün dinleneceğim, işlemlerimi değerlendireceğim ve ertesi gün tekrar başlayacağım gibi kendinize kısıtlamalar koyabilirsiniz. Bu konular üzerinde belli bir uzmanlığa ulaştıktan sonra strateji oluşturmaya geçebiliriz. Stratejinizi oluştururken son derece detaylı ve net bir strateji oluşturmalısınız. Öncelikle trendli piyasada mı yoksa trendsiz piyasada mı işlem yapacağınızı seçmelisiniz. İsterseniz her iki piyasa türü içinde farklı stratejiler geliştirebilirsiniz. Sonrasında yükseliş trendinde ve düşüş trendinde nasıl bir strateji izleyeceğinizi, nasıl bir yol izleyeceğinizi, kararlarınızda size yardımcı olacak hangi analiz yöntemlerini kullanacağınızı seçmelisiniz. Bu konulara karar verdikten sonra bir işleme giriş için ve çıkış için ihtiyacınız olan sinyalleri hangi analiz yöntemlerinden elde edeceğinize karar vermeli ve son olarak ilgili stratejiye uygun risk yönetim planınızı seçmelisiniz. Zaten risk yönetim planınızı bir önceki adımda belirlediğiniz için bu son adımı stratejiniz ile entegre etmek pek zor olmamalı. Strateji adımındaki bütün gereklilikleri sağladıktan sonra ve stratejimizi bir kağıda yazıp uygulanabilir hale getirdikten sonra artık deneme hesabına geçebiliriz. Yarattığımız stratejiyi ve risk yönetim planını en azından bir ile altı ay arasında bir deneme hesabında, yani bir demo hesabında denemeliyiz. Bu nokta çok kritik. Genellikle yeni başlayan yatırımcılar hızla para yatırıp gerçek parayla işlem yapmak istemekte veya deneme hesaplarını sadece birkaç hafta deneyip Oradaki sonuçlar pozitif olduğu için büyük bir özgüvenle sabırsız davranmaktadır. İdeal tecrübeyi ve tecrübeye dayanan özgüveni kazanmak için deneme hesaplarında en az bir ile altı ay arasında backtest yapmaya, yani stratejinizi ve risk yönetim planınızı denemeye devam etmelisiniz. Bu süreçte açtığınız her işlemin işlem günlüğünüze, yani trade günlüğünüze kaydedilmesi gerektiğini unutmayın. İlk günlerinizden itibaren iyi bir işlem günlüğü tutmanız çok kritiktir. Sadece iyi bir işlem günlüğü tutarsanız uzun vadede kendi hatalarınızdan öğrenebilirsiniz. İşlem günlüğünüzde yeteri kadar işlem yapıldıktan sonra bunların tutarlılık analizlerini yapabilir ve elde ettiğiniz sonuçlar üzerine stratejinizi optimize edebilirsiniz. Bu adımların hepsini attıktan sonra artık gerçek hesaba geçebilir ve gerçek parayla işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Bu noktada yeni başlayan traderlara kademeli sermaye aktarımı tavsiye edilmektedir. Yani küçük sermayeye başlayıp işlemleriniz başarılı oldukça sermaye ekleyerek toplam pozisyon boyutunuzu ve sermaye boyutunuzu arttırabilirsiniz. Bu noktada gerçek hesapta işlem yaparken duygularınıza yenik düşmemeli ve sadece test edilen stratejinizi kullanmalısınız. Çünkü sadece bu stratejinin tutarlılık oranını biliyorsunuz ve detaylarını biliyorsunuz. Eğer farklı bir strateji kullanmak istiyorsanız tekrardan bir önceki adıma giderek deneme hesaplarında backtest yapmalı ve o stratejinin gerçek piyasada ne kadar tutarlı olabileceğini ve ne kadar para kazandırabileceğini anlamanız gerekiyor. Bir yandan da gerçek hesapta işlem yaparken işlem günlüğünüzü tutmaya devam etmeli ve özellikle psikoloji yönetimine fazlasıyla dikkat etmelisiniz. Çünkü gerçek hesapta gerçek parayla işlem yaparken duygusal karar verme ihtimalimiz deneme hesabında yaptığımız işlemlere göre çok daha fazladır. Bu noktada düzenli tutulmuş bir işlem günlüğü tahmin edeceğinizden çok daha fazla faydalı olacaktır. Yeni başlayan traderlar için kısaca bir yol haritası çizmeye çalıştık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.